Piyasalar şu anda İran-İsrail gerginliğiyle oldukça meşgul ama bu kötü piyasanın içerisinde de iyi performans gösteren bazı altcoin'ler var. Bu videoda benim izleme listemde olan bazı altcoin'leri sizlerle paylaşmak istiyorum. Yeni videoya hoş geldiniz.
Kriptonun güvenli noktası CoinTR.
Bildiğiniz gibi videolarımda sık sık altcoin'lere yatırım yapmak için çok da iyi bir zamandan geçmediğimizi, şu anda altcoin'lerle ilgilenmenin çok da mantıklı olmadığını anlatıp duruyorum. Peki nereden çıktı bu video? Arkadaşlar, piyasa kötü olmasına rağmen piyasada ufak da olsa bir toparlanma gerçekleştiğinde piyasanın geri kalanını outperform eden ve gerçekten iyi yükselişler yapan bazı altcoin'ler oluyor. Bu altcoin'leri izleme listelerinize eklediğinizde ve piyasada bir toparlanma gerçekleşeceğini düşündüğünüz anlarda bu altcoin'leri kısa vadeli trade bağlamında aldığınızda gerçekten güzel getiriler elde edebiliyorsunuz. O nedenle bu videoda kendi izleme listemde olan ve iyi performans gösterdiğini düşündüğüm bazı altcoin'leri sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk olarak Solana ile başlayalım. Biliyorsunuz Solana benim bu kanalda sık sık anlattığım, sık sık paylaştığım coinlerden bir tanesi. Solana aslında artık high cap olarak değerlendirebileceğimiz gerçekten iyi bir market cap'e sahip. Fakat buna rağmen piyasada düşüşler gerçekleşip tekrar toparlanma başladığında Ethereum ve Bitcoin'den yüzdesel anlamda daha iyi performans gösterdiğini düşündüğüm için bu videoda Solana'yı da eklemek istedim. Bakın, Solana düşüşünü gerçekleştirdiğinde yaklaşık 125 dolarlara kadar düşüş gerçekleştiriyor ve toparlanma gerçekleştiğinde yaklaşık %16'lık bir toparlanma gerçekleştiriyor. Yani Solana'yı aslında dipten yakaladığınızda hemen 1-2 gün içerisinde %16'lık bir yükselişi yakalamış oluyorsunuz. Bu videonun ilerleyen dakikalarında paylaşacağım coinlerin birçoğunu dün almamış olsam da Solana benim 130 dolardan aldığım coinlerden bir tanesiydi. Ben burada bu yükselişin tamamını yakalayamadım ama 130 dolardan Solana'yı almayı başardım. Dolayısıyla ilk olarak Solana'yı izleme listelerinize mutlaka eklemenizi öneriyorum. Tahminim odur ki birçoğunuzun izleme listesinde Solana zaten vardır ama eğer olmayanlarınız varsa mutlaka Solana izleme listelerinde olması gereken bir coin diye düşünüyorum. Gelelim Ethereum tarafına. Ethereum'u spesifik olarak bahsetmeyeceğim elbette. Ethereum hepinizin izleme listesinde vardır. Bundan ziyade Ethereum'un bazı DeFi projelerinin izleme listelerinde olması gerektiğini düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi PancakeSwap arkadaşlar. PancakeSwap şu anda Ethereum DeFi'ler arasında gerçekten güzel gelirler üretmeye devam eden ve kullanılan bir DeFi platformu. Dolayısıyla aslında sadece kısa vade için değil, orta vade için de izleme listelerinde olması gereken bir coin diye düşünüyorum. Zira PancakeSwap'a birazcık böyle orta vadeli de bakacak olursanız aslında uzun bir süredir düşüşünü tamamladığını ve yatay hareketler sergilediğini göreceksiniz. Yine daha önce gerçekleşen düşüşlerin ardından yaşanan yükselişlere de baktığınızda aslında Cake tarafında gerçekten güzel toparlanmalar gerçekleştiğini Ve doğru yerden yakaladığınızda güzel paralar kazanılabildiğini grafiğe bakarak da görebilirsiniz. Yine dün yaşanan düşüş hareketinin ardından başlayan yükselişte Cake %15'lik bir toparlama gerçekleştirdi. Bu da gayet güzel bir oran. Bir diğer coin Aave arkadaşlar. Aave'de yine bir süredir bu kanalda bahsediyorum. Bakın canlı yayınlarda 211 dolar seviyesine bir alarm atmıştık. 211 dolar seviyesine oldukça yaklaştıktan sonra Aave bu seviyeye çarpmadan, yani bizim alarmlarımızı çalmadan toparlamaya başladı. Ve şu anda grafiğe baktığımız yaklaşık %24'lük bir yükseliş gerçekleştirmiş durumda. Aave'nin mevcut momentumunun oldukça yüksek olduğu kanaatindeyim. Zaten grafiğe bakacak olursanız düşüş gerçekleştikten sonra yaklaşık 120 dolarlara kadar gelip ardından tekrar 300-320 dolarlara kadar bir yükseliş gerçekleştirmişti. Dolayısıyla Aave'nin de hem kısa vadeli hem de orta vadeli izleme listelerinde olması gerektiğini düşünüyorum. Bir diğer coin yine Ethereum DeFi'larından bir tanesi olan Uniswap. Uniswap da yine arkadaşlar hala gelir üreten, hala ağ kullanılan önemli projelerden bir tanesi. Yine aynı şekilde Uniswap'ın aslında orta ve uzun vade içinde şu anda undervalued, yani değerinin altında olduğunu düşünüyorum. Daha yüksek seviyelerde olması gerektiği kanaatindeyim. O nedenle Uniswap'ta şu anda benim izleme listemde olan ve düşüşler gerçekleştiğinde trade etmeyi tercih ettiğim coinlerden bir tanesi. Şimdi demin Solana'dan bahsettik, ardından Ethereum DeFi'larından bahsettik. Bir de bu işin Solana DeFi'ları tarafı var ki ben Solana DeFi'ları tarafını daha fazla önemsiyorum. Çünkü biliyorsunuz Ethereum DeFi'ları zaten 2021 döneminde bir boğa dönemi yaşadılar. Fakat Solana'nın DeFi projeleri Ethereum'un DeFi projeleri kadar hype'lı bir yükseliş dönemi yaşamadılar. Dolayısıyla Solana'nın DeFi projeleri belki de Ethereum'dan daha fazla yükselme potansiyeli olan oldukça potansiyelli coinler. İlk olarak Jup'tan bahsedebiliriz. Bakın Jupiter grafiğine baktığımızda fiyatın destek alanına ulaştığını ve destek alanından oldukça nizami bir şekilde tepki alarak yükselişe başladığını görüyoruz. Burada da yine ölçtüğümüzde yaklaşık %33'lük bir yükseliş var. Yani aslında demin Ethereum DeFi'ları ile ilgili söylediğim şeyin nasıl gerçekleştiğini de burada grafik üzerinde görebiliyorsunuz. Ethereum DeFi'leri zaten yüksek market cap'e sahip projeler olduğu için yükselişler geldiğinde piyasa işte %15, %20'lik yükselişler yapıyor. Ama Solana DeFi'ları gerçekten iyi bir destekten alabildiğinizde %30'luk yükselişler yaşayarak size daha iyi getiriler kazandırabiliyorlar. Dolayısıyla ilk olarak Jupiter'i izleme listelerinize alabilirsiniz. Yine Solana tarafında takip edebileceğiniz diğer DeFi platformları da var. Örneğin Jito, örneğin Raydium gibi. Raydium yine 2021 döneminde bir hype dönemi yaşamış bir coin ama hala potansiyel barındırdığını düşünüyorum.
Zira şu noktanın altını çizmemiz gerekiyor. Solana önümüzdeki süreçte benim daha yüksek seviyelerde görmeyi umduğum projelerden bir tanesi. Dolayısıyla Solana'nın yükselişi, Solana ağının daha popüler olması Solana DeFi'larını da yarayacaktır. Zira biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde paylaşmıştım. Solana için 2025'in 3. çeyreğinde bir ana ağ güncellemesi gerçekleşecek ve bu güncelleme ile birlikte Solana ağının performansı 10 katına çıkması bekleniyor. Yani şu anda yaklaşık 2000-3000 TPS'ler gerçekleştirilebilirken bu güncelleme gerçekleştikten sonra 20.000-30.000 TPS'lere çıkması bekleniyor Solana'nın. Aynı zamanda bir Alpenglow güncellemesi de var. Bu güncelleme ile birlikte işlem sürelerinin de kısalması bekleniyor. Bildiğiniz gibi 2023 yılında Solana ağında bir meme coin furyası başlamıştı ve Solana ağı çok aktif bir şekilde kullanılmaya başlamıştı ve bu dönemde Solana ağında bazı aksaklıklar yaşanıyordu. Bu güncellemelerle birlikte Solana ağının kapasitesinin genişlemesi bekleniyor. Aynı zamanda Solana ETF'leri de hala gündemde. Yani ETF'ler onaylanıp Solana ağı daha geniş kitlelere hitap etmeye başladığında Solana ağı üzerinde inşa edilmiş DeFi platformlarının da iyi performanslar göstermesini bekleyebiliriz. Bakın bu videoda özel olarak DeFi kategorisine değiniyorum ve bu DeFi kategorileri içerisinde de gerçekten iyi gelirler üretmeye devam eden projelerden bahsediyorum. Fakat bunu yaparken Hyperliquid gibi zaten değerli olan projelere dikkat ederseniz değinmiyorum. Evet, Hyperliquid de Ethereum DeFi'ler arasında oldukça önemli bir proje. Yine Ethereum DeFi'ler arasında eski adıyla Maker, yeni adıyla Sky projesi hala önemli projeler ama bu projeler zaten halihazırda yüksek market cap'lere sahip olduğu için özellikle bu videoda değinmek istemedim. Fakat bu değindiğim projeler hala potansiyel barındırdığını düşündüğüm ve düşüşler gerçekleştikten sonra iyi toparlanmalar gerçekleştiren projeler olduğunu düşünüyorum ve benim izleme listemde olan ve zaman zaman alıp sattığım trade anlamında ilgilendiğim projeler. Dolayısıyla dilerseniz siz de bunları izleme listelerinize ekleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra eğer sizin bunların dışında takip ettiğiniz ve dikkatinizi çeken projeler varsa bunları da yorumlar bölümünde yazın ve hep beraber bunları tartışalım ve bunları belki de biz de izleme listelerimize ekleyelim. Özetle şu anda bir altcoin boğa sezonunda değiliz ama düşüşler gerçekleşirken ve ardından yükselişler başlarken gerçekten iyi toparlayan ve fırsatları kovalayanlar için iyi fırsatlar hala var. Görmüş olduğunuz gibi demin zaten sizlere bunları gösterdim. Dolayısıyla bu iyi toparlayan projeleri sadece DeFi alanında değil diğer ilgilendiğiniz alanlarda da düşüşlerin ardından iyi toparlayan projeleri siz de izleme listelerinize ekleyebilir ve bunları ilerleyen süreçte trade edebilirsiniz. Zira bu şu anlama geliyor. Bu projelere hala ilgi yüksek ve yatırımcılar düşüşün ardından ilk almayı tercih ettikleri, ilk paralarını götürüp koydukları yer bu iyi toparlayan projeler oluyor. Dolayısıyla siz de bunları izleme listelerinize ekleyebilirsiniz. Böylece videonun da sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve yorumlarınızı ve takip ettiğiniz coinleri yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kriptonun güvenli noktası CoinTR.